Kadınlar ne kadar aslında güçlü görünseler de Lidyacığım, kadınlar ne kadar başarılı olsa da, kadınlar ne kadar iyi para kazansa da, her kadın günün sonunda o erkeğin omzuna sığınmak ister. Belki bazı kadınlar bana kızacak ama hakikat budur aslında. Herkes o erkeğin omzuna yatmak, sığınmak ve dinlenmek ister. Çünkü bu bir yaratılış meselesi. Sen kadınsın, o erkek. Eski avcılık, toplayıcılık döneminden, yani ilk insandan beri bu böyle. Sen neyin peşindesin? Neyi değiştireceksin? Neyi iyileştireceksin? Neyi geliştireceksin? Kardeşim ilk beyin ortada. Adam gider, avlar, savaşır, toplar, eve getirir. Kadın onu pişirir, taşırır, yedirir, evi derler toplar. Bu böyle. Senin kodun böyle yani. Yani sen neyin peşindesin yani? Hani kadınlara da bunu sormak istiyorum ben. Hani neyin mücadelesindesin kardeşim? Yani ya da sen saat gece 2'ye kadar kardiyologsun, bypass ameliyatı yapıyorsun. Sabah kalkmışsın, kocana ekmek kızartıyorsun, yumurta kırıyorsun. Ya kadınsın yani. Üzgünüm, ya da hafta sonu evini temizliyorsun yani. Hani değil mi? Adam da kocandan da beklediğin ne? Eve alışveriş yapıp getirmesi. Bu kadar basit. Kocandan yani sen ütü yapmasını beklemiyorsun. Ütü günün sonunda sana kaldı. E ne oldu, az önce bypass yaptıydık hastanede. Yani sen gene kadın oldun, o da gene erkek oldu.